Evet, Hasan Bey'in gösterisiniz İlkin Hanım, neler söylemek istersiniz?
Evet. Herkes gibi ben de onunla çok güzel vakit geçiriyorum. Çok güzel geçiyor. Bugün de çok güzel ortam. Uzun aylar sonrasında böyle bir kalabalık ortamda olmak çok güzel. Umarım çok keyifli bir gece olacak hepimiz için.
Daha önceden takip eder miydiniz Hasan Bey'i?
Hep izliyorum, evet.
Size sormasından korktuğunuz bir sorusu var mı acaba?
Yok.
Sorsa her şeye cevaplarım diyorsun.
Elbette, evet.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? En son bir projeniz vardı, proje bitti şimdi. Yeni bir proje görüşmeleri var mı?
Evet işte. Var, Eylül ayında yeni sinema filmimiz var Gani Müjde'yle. Ona hazırlanıyoruz. Bir taraftan da yeni senaryolar okuyoruz. Bakalım Eylül'de hem ekranda hem de sahnede olacağız diye umuyorum.
Nasıl bir projeyle geri döneceksiniz?
Valla sinema filmimiz çok güzel bir komedi. O şehir dışında Bodrum'da çekilecek. Diziler için de bakalım henüz kesinleşmedi ama okuyoruz.
Bodrum'da biraz evden uzak olacak sanırım.
Ben valla Alaçatı'da yaşıyorum bu korona sürecinde. O yüzden çok uzak olmayacak. Bana daha konforlu.
Tatil yapmayı düşünüyor musunuz? Hem çekim hem tatil gibi bir şeyler olur mu?
Ben Alaçatı'da diyorum ya, Alaçatı'dayım. Yani yaklaşık
Tatil yapabiliyor musunuz? Alaçatı'da yaşayıp da tatil yapamamak mümkün değildir tabii.
yapıyorum. Yapıyorum. Yani çok kalabalık tabii Alaçatı ama Alaçatılı 10 senedir falan böyle hep tatil orada geçtiği için nerede sakin yerler var biliyorum. Sizlere yakalanmadan güzel tatiller yapıyorum.
Öyle bir korkunuz var mı? Bikini çekilmek gibi korkunuz?
Var, yok. Sence var mı öyle bir korku?
Yok tabii ki kesin.
Sen yok diyorsan tamam, yok.
Çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Ben teşekkür ederim. Hepimize iyi seyirler.